Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün TikTok'taki korkunç videolara bakacağız. Eğer bu videoyu uyumadan önce izliyorsanız bence izlemeyin. Yani videoyu kapatın, yarın sabah falan izlersiniz. Ha benim gibi öyle kolay kolay korkmuyorsanız videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Biliyorsunuz ki ben öyle kolay kolay korkmam. Bu arada abime efsane bir kışkırtma yaptım. Onu izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Hadi o zaman şuradaki abone ol ve like tuşlarına da bastıysanız hemen videoya geçelim. Hadi bakalım korku seansımız başlasın. Ben zaten öyle kolay kolay korkmam biliyorsunuz. Hani ekrana bir şey atlamadığı sürece ama yani bilmiyorum, bakacağız. Ama şu an sanki bir şey geçiyor gibi oluyor. Bir şey geçti gibi, ruh mu geçti, <laughs> ne oldu, bir şey oldu orada. Allah'tan sabah çekiyorum videoyu.
Oh my god, stop, bitch.
O ne ya?
It just popped up on the mirror. The dog filter.
A- aynada görüyor musunuz şu an? Aynada solda bir yerde ben göz görüyorum şu an.
There's a face in it. Wait. I ate.
Abi ben Allah'tan TikTok kullanmıyorum.
Okay guys, my lights have been flicking for like two minutes.
<laughs> Böyle bir şey başıma gelseydi uyuyamazdım.
We heard a baby crying, and now they won't stop. Two of the lights blew out.
Abi bu şeyler beni çok biraz geriyor ya, hadi korkutuyor demeyeceğim de.
It's... what? Where?
Şu lambaların böyle titremesi beni, bak
Yo, I think I just literally seen the remote fall. The oh my god. I don't know what to do. I don't want to even move from over here.
bu, bu beni geriyor işte.
This is insane.
Lamba titrediği an ben geriliyorum abi.
Did you catch it on camera? Is anyone there? The T V's on.
Ne oluyor oğlum?
The blue light's on for the... T Okay, this is great.
Aha, televizyon açıldı.
What is happening?
Şöyle bir şey ben gece evdeyken, salondayken başıma bir gelse var ya.
Hello? Hello?
Televizyon açılsa herhalde altıma bırakırım.
The, the lamp just went off down there.
<laughs> Kaç yaşına geldim ama hala bırakırım yani altıma.
Hello?
Bir şey mi var?
Okay guys, I just cut the video because something literally rolled out of the dark in front of me, and <laughs> my mom and I still haven't gone down there, so we're just staying in the flickering kitchen.
Abi acaba devamı ne oluyor? Ben videoyu kapatacakmış. Kapatmayaydın iyiydi ya. Devamında ne oldu acaba? Bakın burada da bir şey yürüyor mu? Bir... Abi bu ruh muh. Böyle zaten şey diyorlar. Kediler, köpekler, hayvanlar görüyor onları falan. Yani bilemedim. Bak mesela bir tane daha. Bak yani bariz belli orada bir şey var. Ama ne var? Yani ben biraz video shop olduğuna inanmıyorum. Çünkü hani kim bu videoyu niye shoplasın ki yani? Aman dur şu videoyu bir shoplayayım da şuraya bir karanlık bir şey koyayım, bir karaltı koyayım. Kim niye desin ki bunu? Bakın orada da bir şey geçti gibi oldu.
Is anyone here that could give me a sign?
Bir daha başa alacağım. Bakın görüyor musunuz? Hani böyle piksel oynuyor orada. Hani diğer pikseller hiç oynamıyor.
Is anyone here that could give me a sign?
Orada bir şey hareket ediyor. Abi çok paranormal olaylar biraz beni geceleri tırsıttırıyor.
And something just fell off the counter right in front of my face. Holy shit.
Bak. Ofunu gözünü veririm ha. Ay okuyamıyorum da. İşte gerildim şu an, bir şey atlar mı zıplar diye.
Love this room.
Abi bir şey atlamasın ya.
Just again, this is...
Bir şey atladım mı korkuyorum.
Oh my god, my camera won't even focus. Hello?
Kamera fokusunu kaybediyormuş, öyle diyor şu an.
Can you use the dream catch? Okay, my camera's not even focusing. This is so weird.
Bir şeyler düşüp duruyor diyor.
Can you use the dream catcher again to try to communicate with me, Please?
Benim ne diyor?
Okay.
İrtibata geç gibi bir şeyler diyor, anlamadım.
Getting ready to sound out here again.
O da bir şeylere atıyor şu an yere.
Hello?
Aa, tırstım ben, vallahi tırstım.
Um, so I'm home right now, and for some reason, my lights won't stop switching on and off.
Of. Evde şöyle bir manzarayla karşı karşıya kalsanız ne yaparsınız? Yani bunu cidden soruyorum. Ne yaparsınız? Ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
They just won't stop flicking on and off.
Herhalde odama, yorganın altına koşardım yani.
Like,
All right.
O yorganın altında hiçbir şey olmaz çünkü.
I'm going to hang out out in uh, Hurricane, Utah.
Shadow figure diyor. Bir şeyin gölgesi. G P S abi buraya getirmiş. Böyle çok şey bir yermiş.
That shit right there, people. Shit looks like it's got a body inside of it.
G P S onu buraya getirmiş de o ne ya? Anlamıyorum ki ne olduğunu. Anlamadım. Bir şey anlayan varsa yazsın yorumlara, ben anlamadım. Gerçek hayalet diyor. Hadi bakalım. Hani? Aha. <laughs> Yok, korkarım. Yapma. <laughs> Hadi şimdi herkes evde. Sabah ama bu bunun bir de gecesi var. Herkes uyuduktan sonra ne olacak?
What the hell is that?
O ne?
Yo, that's an alien.
Abi o kedi, kedi falandır ya o.
Let's go near it. Go. Let's go near it. All right. All right. Go Are you scared? Just
Tamam oğlum, siz gitmeyin, Allah Allah. Hem korkuyorlar hem de üstüne üstüne gidiyorlar.
What is this?
Kedi ya, kedi kedi.
Is that a
Ne? Gece uyurken kendime kaydedeceğim diyor videoyu. Abi gece uyurken kendini niye kaydediyorsun ya? En korktuğum şey, bak sesim falan kaydı. <laughs> Gece uyurken kendini niye kaydediyorsun? Bir şey olmuş. Ne olmuş? Ayağının orada bir şey mi gördüm ben? Ne gördüğümü anlamadım. Bir daha bakacağım ama. Bakıyorum. Bir el gibi bir şey ayağına mı şey yapıyor, böyle okşuyor mu? Ben anlamadım ama biraz tırstım. Abi sen neyden kaçıyorsun ya? Of. Yok. Evde yokuz. Evde yokuz. Abi kaç. Abi kaç. Açtı mı onu? Diğerini açtı mı? Abi bir anda atlar mı atlar. Açmış. Aha, diğerini açtı. Sıçtık. Kaç.
Through the mirror,
Ne olacak? Gündüz hayalet mayalet olmaz ki oğlum. Gündüz.
and his face is moving, but the look at that, his face just moved, but the guy in the mirror stayed the same.
Evet. Aa, şeye bakın, dikiz aynasına bakın. Adamın suratı hareket ediyor ama dikiz sabit.
Yo, the Matrix is broken.
Bilemedim. Bilemedim, bir şeylik var onda. Bu ne? Abi şu an yayında herhalde. Ne oldu? Ben kaçırdım. Yuh. Hah, dur bakalım ne olmuş? O ne ya?
Bu ne, kıl mı? Surat. Aha surat lan. Vallahi surat, billahi surat. Yo, böyle bir şey başıma gelse var ya. <laughs> Allahu Ekber der ölürüm herhalde. Abla böyle karanlık yerde niye dans ediyorsun? Çirkin çirkin. Arkandan hayalet gelecek belli. Bekliyorum. Bekliyorum. Ne var? Ba, abi bunlar ne böyle ya? Abla dolap açılıyor abla. Ablam dolap açılıyor ablam. Allah altıma sıçarım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Vallahi tüylerim diken diken oldu. Abla kapat, kapat videoyu. Bakalım neymiş oradaki. Bir şey de görünmüyor. Öyle kapak açılıyor, kapanıyor, ışık gidiyor. Uf. Şöyle bir şey var ya, ben, benim başıma gelsin ölürüm ya.
Dogs are ready for bed. It's just a peaceful night here.
Öl- ölerim yani.
Getting ready to go to bed myself.
Burada da köpüşler. Abi köpekler falan.
What the fuck is that?
Bak.
What? Oh God!
Geceleri böyle manyak oluyorlar ya.
Fuck is that?
Ne o?
What? Oh!
Ha, bir hareket var. Ben zaten akşamları böyle kedilerden köpeklerden korkuyorum. Görüyorlar çünkü. Yani her ne görüyorlarsa sıkıntılı. Kesin o kapıdan mapıdan bir, bir şey geçecek dedim. Bakın böyle bir ruh gibi bir şey geçti gitti ya, gölge gibi.
Bottle of hot sauce, or say something embarrassing.
Şu acı sos getirmiş.
Bottle the bear just moved.
Oğlum o oyuncak nasıl öyle hareket etti? Oyuncağın içine cin girdi. İşte bak bu, işte bu beni korkutur. Bu ne ya? Bildiğimiz parktaki alet. Abi nasıl kendi kendine yapıyor bunu? Cidden tırstım. Gerçekten tırstım. Arkada bir şey mi var? Abla sonradan izlerken mi fark etmiş ağlıyor orada? Soldaki görüntüye mi bakacağım, sağdaki görüntüye mi bakacağım onu anlamadım. Bir daha izleyeceğim ben bunu, tam anlamadım. Ne oluyor? Şimdi abla kendi videosunu çekmiş. Tam ok gösteren yere bakıyorum. Bir şey uzanıp geçti mi, bana mı öyle geliyor? Abla videoyu sonradan izlerken fark etmiş herhalde. Bakalım. Bir daha bakalım. Bir şey uzandı gitti. Abla da onu videoyu çektikten sonra izlerken fark etmiş. Ağlıyor artık, sabaha kadar ağlar.
I've got the new thing.
Bakalım burada bir kamera görüntüsü var.
And so, and so I
Aha bir şey yürüyor. Abi korkarım, vallahi korkarım ya. <laughs> Neyse bu kadar korku seansı yeter, ben hafiften irkilmeye başladım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. TikTok'taki korkunç videolara baktık. Aralarında bayağı korkunç olanlar vardı. Dediğim gibi bu videoyu uyumadan önce izlememek lazım. Yani ben videoyu sabah çekiyorum ama ben bile korktum biraz. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolara göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.